Emekli olduk, köye geldik, hayvancılık yapmaya başladık.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan tarafından ilan edilen iki bin yirmi beş yılı Aile Yılı kapsamında Bolu Orman Bölge Müdürlüğü ailelere desteklerine devam ediyor. iki bin yirmi beş yılında mikro kredi desteği kapsamında orman köylerinde ikamet eden kırk dört aileye iki milyon Türk lirası hibe destekli kredi verildi. Bir köy kadınına yüzde ellisi hibe, kırk üç kadına ise yüzde yirmisi hibe olarak mikro krediler verildi. Kredilerin geri kalan miktarı ise faizsiz üç yıl geri ödemeli şeklinde uygulanacak. Süt soğutma tankı ve köy tavuğu yumurta üretimi projesinden yararlanan aileler projeden memnun olduklarını dile getirdi. Süt soğutma tankı desteği alan Gürçam Köyü'nden Ayşe Çelik, emekli olduktan sonra köye gelip hayvancılık yapmaya başladık. Sütlerimiz de sıcaklarda çok bozuluyordu. Saklaması zor oluyordu. Süt soğutma tankını alınca çok faydası oldu. Hem hijyenik hem de temiz. Şimdi çok rahat dedi.
İşte sütlerimiz de sıcaklarda çok bozuluyordu. Yani saklaması zor oluyordu. Bunu alınca çok faydası oldu. Hem hijyenik hem temiz. E, sabahları sütçü gelecek şeyi bekliyorduk. Erken kalkıp ineklerimizi sağıyorduk. Şimdi rahat. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun.
Süt soğutma tankının faydasını gördüğünü ifade eden Fındıcak Köyü'nden Fatma Özdoğan, hayvancılık yapan herkeste olması lazım. Allah bin kere razı olsun sebep olanlardan diye konuştu.
Köyümüzde hayvancılık yapıyoruz zaten, hayvancılık olduğu için. Bunlar çok lazım olan bir şeydi. Her türlü faydası var. Sabahları getiriyoruz, hijyenik oluyor, depomuzu getiriyoruz, boşaltıyoruz, kafa yıkaması yok. Her evde olması lazım. Hayvancılık yapan herkeste olması lazım. Allah bin kere razı olsun sebep olanlardan, verenlerden, getirenlerden, emeği geçenlerden.
Köy tavuğu yumurta üretimi projesinden yararlanan Sürmeli Köyü'nden Fatma Ay, organik tavuk yumurtası satacağız inşallah. Aile ekonomisine katkı sağlayacağız ifadelerini kullandı.
Şimdi biz Orkay kapsamında mikrokrediden yararlandık. Organik tavuk yumurtası satacağız inşallah. Aile bütçesine katkıda bulunacağız inşallah. Orkay'da memnunuz. Katkısı bulunanlardan, emeği geçenlerden hepsinden Allah razı olsun.